Evet, bunu da böyle koydum. Şimdi her şey hazır. Bebe, gel bakalım. <laughs> Geldim abi. Hı? Bunlar da ne? Bebe, şimdi seninle hem oyun oynayacağız hem de matematik öğreneceğiz. Toplamayla başlıyoruz bebe. bir artı iki kaçtır? Ee, bir, iki. Abaküsü kullanabilirsin bebe. Ha? bir artı iki. Bir boncuk. İki tane boncuk daha. Bir, iki. Bir, iki, üç. Üç mü? Bu doğru bebe. Al bakalım o zaman. Üç numarayı bul ve kazmaya başla. Üç, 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 üç. Ah, işte burada. Kazalım, kazalım, kazalım. Ay. Hı? Bu ne? <laughs> Bu bir oyuncak araba parçası bebe. Her doğru cevabı bulduğunda bu arabayı tamamlayacağız. Acaba nasıl bir araba olacak? Başka soru? Bu seferki soru çıkarma işlemi. ikiden bir çıkarsa kaç kalır? Ee, iki boncuk var. Bir, biri gitti. Geriye bir boncuk kaldı. Cevap bir. Aferin bebe, bu da doğru. O zaman bir numarayı bulup kumun altında hangi parça varmış çıkar bakalım. Bir numara. Ah, yeşil kum. Ay, ay. Ha? Bu tekerlek? <laughs> Bunlar tekerlek değil bebe, bunlar palet. İş makinelerinde olur. Oo. Başka soru? Söyle bakalım. Şimdi toplama sorusu. Bir, iki boncuk. İki boncuk daha. Kaç boncuk yaptı? Ee, bir, iki, üç, dört. Dört mü? Bu doğru. Dört numaranın altında hangi parça varmış? Hı.
Hı? Bu ne? Bu parça şimdilik burada dursun. Şimdi çıkarma işlemi. Bir, iki, üç, dört, beş tane boncuk ayırdım. Bunlardan üç tanesi giderse kaç tane kalır? Beşten üç çıkacak. Evet. Hmm. Beş boncuktan bir gitti, iki gitti. Oo, bir tane daha gitti. Bir, iki. Cevap iki mi? Evet, bu doğru. İki burada. Mavi kum. Oo, bu ne? <laughs> Geriye kaldı son parça ve son soru. Toplama. dört artı bir kaç yapar? Şimdi bir, iki, üç, dört boncuk. Bir boncuk daha. bir, iki, üç, dört, beş. Cevap beş. Bravo, çok iyi. beş. Mor kum. Ha? Kepçe mi? <laughs> Bravo sana. Bütün sorular bitti ve bütün parçaları da buldun. Hadi şimdi onları birleştirelim. Oo! <laughs> Kumla oynayayım mı? Oynayabilirsin bebe. <laughs>